Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Beklenen <laughs> video geldi. Her gün artık video yok mu, geç kalındı diye mesajlar alıyorum. Evet, bugün de biraz geç oldu arkadaşlar. Ama geç olmasına değdi tabii ki. Bakın şu çok özel mi özel bir kalanşo arkadaşlar. Çiçekleri böyle her yeri tomurcuk dolu, görebiliyor musunuz? Harika ve <laughs> muhteşem bir şey. Elimde tek adet var böyle bütün olarak. Fakat bunu ayrım yapıp öyle satacağım. Çünkü çok pahalı bir bitki. Çok da güzel bir şey. Hani muhteşem bir şey. Nasıl göstersem ki size, şöyle döneyim şurada. Şöyle bakın. Çok ihtişamlı. Çok güzel. Böyle ters lale gibi, farklı çan gibi farklı bir şey açıyor arkadaşlar bu. Bu kalanşo türü. İnanın masamın üstü şöyle bakar mısınız? Doldu, taştı yine. Harika güzelliklerle <laughs> geldim. Bugün bunları açtım arkadaşlar. Anca yetiştirebildim. Şöyle göstereyim. Çok güzel, çok şahane bir şey. Böyle pıtır pıtır çiçekleri, harika bir şey. Bu ayrım yaptıktan sonra satışa çıkacak. Muhtemelen 300 TL olacak bir kökü arkadaşlar. Ondan sonra inşallah isteyenlere göndereceğim. Dün paylaştığım gelin damat bohçaları bitti arkadaşlar. Soran çok arkadaşımız oldu. Ondan sonra bardak menekşeleri bitti. Maşallah talep çoktu. Hatta yetişemedim. Soranlarınız oldu. Hafta sonu tekrar gideceğim arkadaşlar. Kaldıysa öyle alacağım. Varsa yoksa şansınıza küsün diyeceğim artık. Yapacak bir şey yok. Çok soranınız oldu gerçekten. Arayanlar, soranlar, her türlü çiçeği <laughs> istiyorsunuz ama gerçekten güzeldi. İri iriydi çiçekleri. Şu açelyalarımız geldi arkadaşlar. Şu açelyalardan da böyle ayrım yapacağım. Uygun fiyatlı. Ona göre fiyat vereceğim. Bunlar böyle arkadaşlar. Ondan sonra satışa çıkacak bunlar da. Şöyle dolu dolu çiçekli halini görmenizi istedim. İki çeşit var açelyalardan da. Bir şöyle ebruli olan var. Şöyle iki renkli ebruli. Uç kısımları böyle turuncu kontürlenmiş. Turuncu pembe arası bir şey arkadaşlar. Çok güzel çiçekleri var. Bu da şöyle pes pembe olmuş. Harika. Sanki yapay çiçek gibi duruyor. Bu da bunun da ayrımını yapıp öyle satışa sunacağım.
Bakın hepsi de öyleler. Bütün bütün geldiler. Şöyle Rex begonyam geldi yine. Bakın harika bir tür zaten bunlar. Özel türler bunlar arkadaşlar. Yaprak desenleri, yaprak renkleri ve şekilleri çok farklı oluyor. Şöyle göstereyim. Bunların da hep ayrımını yapacağım. 150 TL'den satışta olacak. İsteyenler karışık karışık alabilirler. Bakın bakın çınar sardunyam geldi. Şöyle pembiş pembiş çiçekleri var. Çok harika bir şey arkadaşlar. Bu 200 TL'den satışta. Bunu da kaçırmayın. Sadece 2 adet mevcut elimde. Bakın şöyle çok güzel böyle desenli çınar yapraklı arkadaşlar bu. Renk yalnız muhteşem yani. O kadar diyeyim. Rengi muhteşem. Şöyle. Şöyle muhteşem mi muhteşem de şöyle çıtı pıtı pembeş çiçeği var arkadaşlar. Çok güzel ya. Şöyle de tomurcukları üstünde. 2 adet var arkadaşlar. Kaçırmayın 200 TL'den. İnanın burası o kadar muhteşem koktu ki. Ay şu kokuyor şu. Ay bunun yaprakları çok güzel kokuyor. Sanki böyle kekikimsi bir kokusu var. Ben de diyorum nereden geliyor? Şunun kokmuyor arkadaşlar. Şunun kokuyor. Bakın özel tür sardunyam da geldi. Şöyle göstereceğim. Bu da 50 TL'den satışta arkadaşlar. Şöyle özel türdür, köklüdür. Bilginiz olsun. Bakın hepsi alacalı alacalı. Bundan da bu kadar var. Sınırlı sayıda. Daha da hani bunun devamı gelir mi gelmez mi inanın bilmiyorum. Biliyorsunuz tam hani sardunya mevsimi olduğu için artık yavaş yavaş da sardunyalar böyle fideleri satıştan kalkar büyük bir ihtimal. Zaten tam tutma ayı ya, köklerinin tutma ayı. Bakın şurada çok güzel olmuş. Ama yaprakları muhteşem kokuyor arkadaşlar. Bunun reyhası daha baskın. Bunlar da 50 TL dedim. Çınar begonyalarım, çınar sardunyalarım 200 TL dedim. Şöyle cam güzellerim geldi. Arkadaşlar bu da hani sınırlı sayıda. Şöyle kırmızı olanlarından geldi. Şöyle bir tanesinde tomurcuğu var şurada. Açarsa görürüz. Bunlar çiçeksiz. İsteyenler varsa bunlar 50 TL arkadaşlar. Şöyle bakın. Baya baya büyükmüş bunlar da. Geçenkiler bir tık küçüktü. Bu büyümüş. Şöyle göstereyim. Ve susuzlar şu an su istiyorlar. Şöyle birkinim geldi. Arkadaşlar bu birkin de çok ihtişamlı, bakar mısınız? Yani çizgileri, görünüşü, yaprak deseni harika. Bayıldım.
Bakın. Bunu da ayrım yapacağım arkadaşlar. Öyle satışına sunacağım. Şöyle. Bakın çok güzel. Çok güzel. Muhtemelen yarın ayırırım. Çünkü bugün kargomu zor açtım arkadaşlar. Bir de büyük bir kargom var çıkacak. Buket ablam vardı. Almanyalı, kendisi İstanbul'a gelmiş. Elvan dedi benim bitkilerimi gönder dedi. Onun bitkisi saksılarımda dikiliydi biliyorsunuz. Hem viyollerde vardı hem saksılarımda vardı. Onları söktüm. Anca yetişebildim. Bir de çocuk da tam azı dişi çıkarıyor <laughs> arkadaşlar. Benim oğlan çok erken çıkardı dişleri. Neden bilmiyorum ama erken çıkardı. O da huysuz, yani çok huysuzlanıyor. Huysuzluk yapıyor. Ondan dolayı hani bir fırsat bulamıyorum. Ancak kargomu açabildim. Ancak bitkileri söktüm. Akşam da kargo yapacağım tekrar. Dün de yaptım kargo. İnanın <laughs> o kadar yorgunum ki. Hani arka arkaya kargo çıkartıyorum. Yeni bitkiler geliyor. Bitki alıyorum. Seçiyorlar. Hesaptı, kitaptı derken inanın çok yoruluyorum. Ama renk <laughs> muhteşem. Bakar mısınız? Böyle açelya alacaksınız. Ondan sonra sardunya alacaksınız. Bu sardunyadan böyle renk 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 cümbüşü yapacaksınız. Çok güzel. Kusura bakmayın arkadaşlar, çocuklar durmayınca böyle yarım yarım video oluyor. Şöyle bir tane tam kırmızı bir Rex begonyam var arkadaşlar. Bu da bir tane geldi. Şöyle göstereceğim. Şöyle koyu kırmızı parlak. İsteyenler varsa şöyle bakın. Bu da 125 TL arkadaşlar isteyenlere. Bir tane daha geldi. <clears throat> İnanın <laughs> bu da çok güzel, bakar mısınız? Buna gerçekten hayran kaldım. Bunun yaprakları çok güzel. Bakar mısınız? Harika bir şey bu ya. Böyle inanın böyle hani katı boyalar vardır ya. Öyle boyanmış gibi duruyor. Tam böyle gümüş rengi. Gerçekten bu da ihtişamlı duruyor. Parlak parlak. Bilmiyorum güneşte nasıl duracak. Gece de parlar bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Maşallah çok güzel ya. Çok beğendim. Buna hayran kaldım. Bu da ilk defa geliyor bana. Farklı bir tür. Şöyle. Bakın. Çok güzel yaprakları. Şekli de farklı. Yaprak şekli de farklı arkadaşlar. Rengi de çok güzel. Gelelim şimdi şuraya. İnanın ne yer var. Hiç geçilecek yer yok. Ay şuna bayıldım bayıldım. Şöyle balık gibi arkadaşlar, içi dolgun dolgun. Çay şeklinde. Ay nasıl güzel, nasıl güzel şu. Nasıl güzel, nasıl güzel kalanşo türü. Çok güzel, çok özel bir tür dediğim gibi. Muhteşem bir şey. Evet. Burada neler geldi bakın. Bunların yeşil olduğuna bakmayın.
Bunlar harikalar. Beklenen bitkiler geldi arkadaşlar. Şöyle trikolor dediğimiz türden arkadaşlar. Bu da şöyle verigatalı harika bir tür. Bunu kaçırmayın. Bakın uzun zamandır gelmiyordu. İlk defa satışa çıktı serada. Şöyle göstereyim. Bunlar da 50 TL. İsteyenler ikişer üçer <laughs> alabilirler. Bulmuşken kaçırmayın. Bu kadar dolu ben de beklemiyordum gerçekten. Ama şöyle dolu dolu geldiler bakın. Dolu dolu muhteşem. Muhteşem güzellikler. Bunlar da dediğim gibi 50 TL'ler. İnanın bu fiyata muhteşem diyebilirim. Bu kadar dolu dolu <laughs> bir sedum. Verigatalı bir tür. Bakın şurada bir tanesi renklenmiş. Bu güneşte daha da çok renklenecek, alacalanacak, forma girecek. Çok güzel bir tür biliyorsunuz. Şöyle bir tane daha var. Bakın renkli. Güneş aldıkça renklenir arkadaşlar bu da. Ve şöyle küçük bir millimiz var. Bakın 150 TL'ye. Bunu da kaçırmayın arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle dallı. Şöyle alacalı. Çiçekleri küçük ama biliyorsunuz özel tür. Şöyle 150 TL isteyenler için harika. Bir de şöyle koleksiyonluk bir türümüz var. Bu da kocaman maşallah. Şöyle verigatalı bir tür arkadaşlar. 500 TL. İsteyenler varsa şöyle göstereceğim. Bugün fazla uzun tutmayacağım. Buradan hani çekim aldım. Yeni bitkileri görün, görün diye. Şunu da kaçırmayın. Bir adet var elimde. Çok güzel bir tür. Şunları göndereceğim inşallah. Bakın. Şöyle. Bu da farklıydı arkadaşlar. Şu da farklı. Bakın. Bir de şu gelen de farklı. Bakın. Hepsi birbirinden farklı arkadaşlar. Şu farklı kırmızı. Bu daha bir farklı kırmızı. Yani bu Rex begonyalar bayağı bir çeşitli. İşte çok güzel. Dediğim gibi bunların da böyle kök ayrımı yapıp satacağım. Şöyle 300 TL'den başlayacak arkadaşlar fiyat. Sadece 3 kök var. İlk yazanın olur derim yani. Bu da çok çok özel bir tür. Kalanşo türü, bilginiz olsun. Şöyle tekrar göstereyim. Ondan sonra videomu kapatacağım arkadaşlar. Çok uzamasın çünkü anca yükleyeceğim. Şöyle parlıyor da. Çok güzel. Şöyle isteyenler varsa dönüş yapabilirler. Cam güzelleri de dediğim gibi arkadaşlar pazar günü bakacağım. Çünkü gül siparişim var daha. Onları da almam gerekiyor. Onları da göndereceğim inşallah pazartesiye. Hayırlısı olsun bakalım diyelim. Şundan da bir adet var 150 TL'ye isteyenler varsa. Evet arkadaşlar, bu canım güzelliklerimle size veda edeceğim.
İsteyenler varsa dönüş yapabilirler. Dediğim gibi bunları yarın hepsinin ayrımını yapacağım. Tek tek fiyatlandıracağım arkadaşlar. Fiyatları belli olanları zaten söylemiştim. Şöyle kaçırmayın. Benim masam yine doldu taştı güzelliklerle diyeceğim. Şunu da kapak fotoğrafı ekleyeceğim arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.